Herkese merhaba. Yeni bir video ile birlikteyiz. Yine terk edilmiş bir yer gezeceğiz. Evime yaklaşık 6-7 kilometre uzaklıkta terk edilmiş villaların olduğu bir yer var. Orayı biliyordum. Daha önceden bana zaten birkaç defa söylenmişti. Ben de merak edip buraya geldim. Sizler için video çekeceğim. Hadi bakalım başlayalım. Nasıl bir yermiş görelim. İlk önce şöyle buradan manzarayı göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir manzara var. Muhteşem konumda olan bir yer. Şöyle büyük bir koy şeklinde bir yer görüyorsunuz. Deniz kıyısı. Her yerde yazlık siteler, yazlık villalar mevcut. Plajlar var görüyorsunuz, iskeleler var. Şöyle biraz yaklaştırayım. Daha detaylı bir şekilde göstereyim ben size. Yavaş yavaş şöyle terk edilmiş villaların olduğu tarafa doğru ilerleyelim. Gidelim görelim bakalım nasıl bir yermiş. Burası da birçok terk edilmiş villalar gibi tamamlanamamış, yarım kalmış. Okuduğum kadarıyla internetteki bilgilere, haberlere göre imar izniyle alakalı sıkıntıdan dolayı inşaatı iptal olmuş, tamamlanamamış. Şöyle yavaş yavaş göstermek istiyorum fakat buranın en güzel yeri muhteşem bir konumda ve muhteşem bir manzarası var. Orayı göstermek istiyorum size. Özellikle sırf onun için geldim ben buraya. Şöyle orta yoldan yavaş yavaş aşağı doğru gidelim bakalım nerede ne varmış. Kaba inşaat olarak görüyorsunuz zaten. Çok fazla gösterecek bir şey yok ama özellikle sadece bulunduğu yer açısından, bulunduğu yer için gelip göstermek istedim. Yani sırf onun için bile buraya çekim yapmaya gelinir. Aslında daha önceden gelecektim ama evime çok yakın olmasına rağmen bir türlü fırsat bulamadım, ayarlayamadım. Ne zaman gelmeye niyetlendiysem hava şartları yüzünden gelmedim, iptal ettim. Ama bugün hava çok güzel, bugün çekim uygun. Şöyle yavaş yavaş aşağı doğru ilerleyelim. Şimdi ilk önce şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Burada villaların içerisinde birileri var. Yani buraları kullanan insanlar çok fazla. Farklı amaçlar için buraya gelmişler. Burada zaman geçiriyorlar. Şimdi onları söylemeyeceğim tabii ki size ama hani birçoğu burada oturup içip manzarayı seyretmeye gelmiş. Tabii onların olduğu yerlere doğru gitmeyeceğim. Ben şöyle kimsenin olmadığı yerleri doğru ilerleyip çekip sizlere göstereceğim arkadaşlar.
Böyle ara sokaklara bir sürü hendekler yapılmış. Hani arabayla gelinmesin buralara diye. Özellikle manzaranın olduğu, uçurumun olduğu yerlere gidilmesin diye hep hendekler yapılmış. Ben zaten arabayla gelmedim. Arabayı çok uzak bir yere park ettim. Oradan buraya yürüyerek geldim. Burada rüzgar var, esiyor. Rüzgar sesi çıkmaması için mikrofonlu çekime geçtim. Daha kaliteli, daha net bir çekim olsun diye. Şimdi uç noktaya geldim. Şöyle göstereyim size. Uçurumun olduğu yer burası. Tam uç nokta. Şöyle ilk önce buradan manzarayı göstereyim. Şöyle aşağısı deniz ama burada plaj yok. Böyle kayalıklı bir yer. Plaj diğer tarafta, şöyle göstereceğim. Hemen bitişiğinde farklı bir site var, villalar var. Tabii orası ayrılmış bir bölge. Orayı çekip göstermeyeceğim sizlere. Ama sadece şöyle uzaktan çok kısa kendi alanı olduğunu göstermek istiyorum. Böyle kendi koyu plajı var. Süper bir yerde. Buradan biz villaları şöyle yavaş yavaş göz ata ata gidelim bakalım. Burayı ziyarete çok fazla kişi geliyor. Az önce motorlu arkadaşlar geldi. Oturmaya, manzarayı seyretmeye gelmişler. Gerçekten dediğim gibi manzarası için buraya gelmeye değer. Şuradan tekrar göstermek istiyorum. Muhteşem konumda bir yer. Şöyle görüyorsunuz, bayağı yüksek. Yalnız burası resmen uçurum. Şöyle göstermeye çalışayım biraz, yaklaşayım. Çok tehlikeli. Mesela gece karanlıkta hani burayı görmeyen, fark etmeyen bir insan aşağı kayalıklara düşer, uçar. Ben birkaç tane yapının içerisine de girip göstereceğim. Gerçi çok gösterecek bir şey yok ama sadece içine girip içinden manzarayı göstermek istiyorum. Şöyle biraz uç noktaya doğru ilerleyelim bakalım ileride neler varmış. Belki daha güzel bir manzara olabilir. Arkadaşlar buranın neden, ne zaman terk edildi, kimler tarafından yapıldı, ben o konulara girmeyeceğim, girmek istemiyorum. Çünkü girdiğimde sıkıntılar çıkıyor. Ama yaklaşık 30 yıl olduğu, 30 yıl önce atıl bir duruma düştüğü söyleniyor. Dediğim gibi haberlere göre imar durumuyla alakalı bir sıkıntı olmuş ve inşaat yarım kalmış. Buradan şöyle göstereyim size. Buradan şöyle bir iniş gibi bir şey var. Bir bakacağım.
Evet, aşağı iniliyor buradan. Açıkçası aşağıya inmek istiyorum. Şöyle bir bakayım. Nereye kadar inebileceğim? Çünkü aşağıyı da göstermek istiyorum. Merak ettim. Evet, en aşağıdaki kayalıklara kadar iniliyor. Ben de şöyle biraz devam edeyim, ilerleyeyim. Şöyle ara bölümdeyim. Burası bayağı yüksek. Dediğim gibi uçurumun kenarı kayaların üzerine yapılmış bir villalar. Biraz da şuradan göstereyim. Şurada çok güzel bir plaj var. Onu söyleyeyim. Manita plajıymış adı. Manita plajı diye geçiyor. Plajın arkasında yukarıda taş ocakları var. Görüyorsunuz büyük bir alan. Şöyle yakınlaştırıp göstereyim. Hafif esiyor. Rüzgar var. Soğuk. Birazcık soğuk. Şöyle yukarı doğru ben devam edeyim. Yukarı çıkıp villaları göstereyim size. Evet, yukarıya tekrar çıktım. Bayağı yorucu oldu. Yoruldum. Bir de buradan plajı göstermek istiyorum sizlere. Aslında şu en uçtaki villanın oraya gidip içine girip üst katından plajı göstermek istiyorum. Eminim oradan manzara çok güzeldir. Biraz dinleneyim, sonra yapıları gezmeye başlayalım. Evet, şimdi herhangi bir tanesine girip bakalım. Yani şunu gözüme kestirdim. Bunun içerisine girmek istiyorum. Bakalım nereden gireceğim, nasıl bir yermiş. Şuradan bir yol var. Şu arka taraftaki böyle ıssız kuytu olan villaların içerisinde birileri var. Zaten yanlarından geçerken sesler geliyordu. Şimdi sanırım normalde girişi burası ama tabii yarım kaldığı için giriş merdiveni yapılmamış. Öyle görünüyor. Şuradan bir çıkıp bakayım. Ben bu sefer her ihtimale karşı baretimi getirdim. Çünkü Muğla'da kafamı dala çarpmıştım ve bayağı bir hasar görmüştü. O yüzden aynı şeyi burada yaşamak istemiyorum. Baretimi takayım, öyle gezeyim burada. Hatta şöyle yapayım. Kamerayı şöyle bir merdivenlere koyayım.
Evet, oldu. Normal şapka gibi görünebilir ama baret bu. Yani korumalı. Mesela kafama bir şey düştüğü zaman kafam zarar görmez, hissetmem bile. Şimdi yavaş yavaş şöyle belime takayım. Evet. Gezmeye hazırız. Villanın şöyle birinci katından etrafa bakalım nasıl görünüyormuş. Ondan sonra da bir üst katına çıkalım. Buradan çok böyle anlaşılmıyor ama üst katlarından eminim güzel görünüyordur. Merdivenlerden çıkıp bakayım. Bu katından da bakmayacağım. Bir üst katına daha çıkacağım. Triplex villa tarzı bunlar. Bu arada merdivenler bayağı hasar görmüş. Hep çatlamış, kırılmış. Çok güven vermiyor açıkçası. Evet, burası çatı katı. Şöyle göstereyim. Çatı katındayız. Söylediğim gibi kaba inşaat durumunda şu an. O yüzden pek bir şey yapılmamış ve malzemenin durumuna bakılırsa gerçekten buranın terk edildiği en az bir 30-40 yıllık vardır diye düşünüyorum. Buradan manzara daha da güzel görünüyor.
Abi YouTuber mısın sen? Kanal ne? Biz de bilmiyoruz açıkçası.
Tamam, sağ ol, yine de sağ ol. Buralı arkadaşlarla konuştum. 30 yıl önce buranın bu hale geldiğini söylüyorlar. Ama burayla ilgili çok fazla bilgiye sahip değiller. Çeşitli söylentiler varmış ama net bir şey yokmuş. Benim en başta dediğim gibi buranın ruhsatla alakalı bir problem olduğundan dolayı bu halde olduğu düşünülüyor. Şimdi buradan devam edeyim. Bir alt katı daha var. Evet, bodrum katları da var. Bodrum katında ne var? Bodrum katında açıkçası pek bir şey yok. O yüzden bodrum katlarına inmeye gerek yok. Ben yine geldiğim yerden geri döneyim. Dediğim gibi binanın girişi bile yok. Giriş merdivenleri bile yok. Normalde burası olacakmış ama yapılmamış. Şöyle diğer taraftaki, diğer uçtaki villalara doğru ilerleyelim.
Şöyle gezerken başka bir şeyden bahsedeyim. En son yüklediğim video çok izlenmemiş. Açıkçası biraz üzdü beni. Oysa ki bence güzel bir videoydu. Çoğu kişinin bilmediği bir yeri gezip göstermiştim. Fethiye'de eski zamanlardan kalma bir manastır. Terk edilmiş durumda tabii, atıl bir durumda. Seçim ve Ramazan dolayısıyla izlenmemiş olduğunu düşünüyorum ama sonradan da bakılmamış. En son videolarım eskisi gibi ilgi görmüyor. Bunun sebebini açıkçası bilmiyorum. Aklınızda bir şey varsa mutlaka yazıp yorum yaparsanız sevinirim. Nedenini ben de bilmiş, öğrenmiş olurum. Çünkü gerçekten çok merak ediyorum. Gezi videoları da çekmiyorum. Gezi videolarını aslında dönmek istemiştim bir dönem. Gezi videoları çekmem istenmemişti. Ondan dolayı ben yine terk edilmiş yer serisinden devam ediyorum. Terk edilmiş yerler çekiyorum ama dediğim gibi eskisi kadar sanırım ilgi görmüyor. Bunların nedenlerini yazarsanız sevinirim. Söylemek istediğiniz bir şeyler varsa mutlaka yorum yapın. Şimdi gezmeye devam edelim. Şu binaya çıkmak istiyorum. Sayısını bilmiyorum ama burada nereden baksanız yaklaşık bir 40 tane falan vardır diye düşünüyorum. Şöyle çıkayım. Umarım birileriyle karşılaşmam. Çünkü uygunsuz bir durumda yakalamış olurum onları. Evet, dediğim gibi buradan plaj çok daha güzel görünüyor. Abartmıyorum. Gerçekten deniz burada çok güzel. Yani çok temiz, berrak görünüyor. Hatta biraz yaklaştırayım. Plaj da çok iyi görünüyor, iyi durumda görünüyor. Manita plajıymış adı. Büyük ihtimalle yerel halkın geldiği bir halk plajı burası. Ama işin enteresan tarafı arkasında taş ocakları var. Buradan öyle görünüyor. Ben görüyorum zaten kumları, çakılları. Böyle güzel bir yer. Bu villalarda çok büyük ihtimalle buradaki plaj için buraya yapılmış olabilir ama aynı zamanda dediğim gibi diğer tarafı gördüğü için manzaraları için de olabilir. Gerçekten benzersiz bir konumda yapılmış villalar. Böyle yarım kalmış. Yani açıkçası şimdi ben böyle durumlarda şöyle yorum yapıyorum. Ya hiç başlanmasaydı, başlanıyorsa da yarım kalmasaydı, yarım kaldıysa da devam etmeliydi. Yani sonuçta böyle kalmamalı, böyle kalmasının hiç kimseye bir faydası yok. Yani zarardan başka bir şey değil. Değerlendirilebilirdi zamanında ya da madem imar sıkıntısı, ruhsat sıkıntısı var, yıkılabilirdi. Başka bir anlamda burası değerlendirilebilirdi. Park yapılabilir mesela. Ya her şey olabilir ama böyle kalması gerçekten çok Üzücü bence. Yani her zaman söylüyoruz, milli servet sonuçta. Yani böyle yerlerde atıl durumda olduğu için kullanılamaz hale geliyor tabii ki. Anca işte buraya gelenlerin mekanı oluyor burası. Hatta şimdi şöyle göstereyim. Şu karşıki villanın ikinci katında şuradaki odada battaniye var. Büyük ihtimalle evsizler gelip burada yatıyor. Böyle yerlerde çok karşılaştığımız bir durum. Benim gittiğim birçok yerde aynı manzarayı görüyorum zaten. Yavaş yavaş aşağı ineyim. Aşağı indim. Bir de şu yoldan yukarı çıkıp oraya bakmak istiyorum. Orada ne varmış? Gösterecek bir şey varsa oradan göstereceğim bir de aşağısını. Ondan sonra da dediğim gibi videoyu tamamlayacağım. Tepe gibi bir yere geldim. Burası şöyle bir meydan. Buradan da villalar bu şekilde görünüyor. Böyle zaten yokuşlu bir yer. Basamak şeklinde yapılmış. Yani uçurumun yamacı gibi bir yer açıkçası. Buradan da plaj böyle görünüyor. Buraya böyle çok gelip giden olduğu için tabii her yer pis bir şekilde duruyor. Ateş yakanlar olmuş. Hep şişe kıranlar olmuş burada. Böyle bir yer. Son olarak da tam ortada böyle bir alan var. Bu boşluk sanırım havuz için ayrılmış bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Şöyle iyice göstereyim. Ama dediğim gibi villalar yarım kaldığı için buraya da hiçbir şekilde bir işlem yapılmamış. Burayı da göstereyim dedim. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bu video buraya kadar. Çok fazla gezip gösterecek bir şey olmadığı için videoyu fazla uzatmıyorum. Hep aynı şeyler var çünkü. Yapılar kaba inşaatta olduğu için içerilerinde de gösterecek bir şey yok. Sadece etrafı gösterebildim, manzarayı gösterebildim. Yine bir terk edilmiş yer gezdik. Çekip sizlere gösterdim. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla video çekebilmem için kanalıma destek olmanızı bekliyorum. Buraya gelmenizi tavsiye etmem. Çok ıssız bir yerde, tekin olmayan bir yer. Dediğim gibi umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda da görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.